Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, size bir duyurum olacak. Ee, Fall Guys'te gördüğünüz gibi fark etmişsinizdir. Sadece bir gün kaldığı bir gün sonra bu yani şey sezon bitecek. Yeni sezon başlayacak. Ee, onun da arada fragmanı göstereceğim. Yani göster gösteremeyeceğim. Ee, yani böyle siz YouTube'dan bakarsınız zaten. on yedi saat kırk iki dakika e, kırk sekiz saniye sonra bitecek abi bu sezon. Yani kasacaksanız kastınız abi bu gece ya akşam akşam kasmayın. Ee, o yüzden öyle gelecek saat on ikide mi ne gelecek, ben böyle bilmem ne falan filan çalacak. Ben baş... Yok yani <laughs> göremeyeceğim ben hemen öyle. O yüzden dükkanda da zaten on dört Yo, dükkan yenilendiğinde direkt gelmeyecek. Dükkan yenilendiğinde şeyler gelecek. Sonra sezon, birkaç saat sonra sezon başlayacak. üç saat sonra. Yani e, saat bir üçü kırk üç kırklarda falan gelecek yeni sezonumuz. Ee, böyle şeyler var. Ben şimdi dükkandan bir şey almak istemiyorum. Yani skinlerin hangi gelecek olduğunu biliyorum zaten. Ben o yüzden biriktiriyorum. Evet arkadaşlar. E, ben şey yapıyorum. Çıkıyorum. Bye bye.